Hepinize merhaba YouTuber'lar, ben Enes var. Bugün yanımda Melih, Ahsen, Emir var. Emir var var işte her zamanki gibi. Bugün bir Survivor videosuyla karşı karşıyasınız. Melih benim takımımdan, Bru ve Ahsen'le Emir biz ezeceğimizi düşünüyoruz.
Boom. Nigga. Hey my nigga.
Üç farklı oyun oynayacağız. Oyunlara geçtiğimizde oyunları göreceksiniz. Şimdi anlatmayla vaktinizi çalmayayım. İlk oyunumuz başlıyor. Bu kare bir alan çizdik. Pense saklayacağız. Bulacak olan takım değil de karşı taraf penseyi saklayacak. Diğer takımın bir üyesi, mesela atıyorum Emir yarışıyor. Ahsen sıcak soğuk diyerek penseyi bulmaya çalışacak. Hadi oyunumuz başlasın. Melih'in gözleri bağlandı. Karşı takımdan Emir penseyi saklayacak. Emir sakladı. üç, iki, bir gir. Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcaklaşıyor. Sıcak, sıcak, sıcak. Soğuk, soğuk. Sıcak, soğuk, daha soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, sıcak, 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 sıcak. Güzel, sıcak, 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 sıcak. Devam et, devam et, devam et. İleri gitme lan. <laughs> Soğuk, soğuk, soğuk. Geri gel, geri gel. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak. Hadi, oh yes be, yes.
Hadi bakayım.
Melih, Melih. Karşı takımdan Ahsen yarışacak. Bırakıyorum Emir, hazır mısınız?
Hadi.
üç, iki, bir, gir.
Sıcak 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 sıcak. Sıcak sıcak, hayır soğuk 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 soğuk. Sıcak sıcak sıcak, hayır hayır gidiyor, soğuğa gidiyor.
Hayır, aa.
Sen de aynısını ya. Sıcak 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 hayır hayır.
Tamam.
Soğuk sıcak sıcak hayır hayır soğuk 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 soğuk. Lan soğuk. Soğuk soğuk şu anda soğuk. Lan hep soğuk hep. Hep soğuk. Sıcak sıcak devam et. Sıcak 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 hayır hayır soğuk sıcak sıcak devam et sıcak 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 hayır sıcak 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 şimdi sıcak yat. Sıcak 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 hayır sıcak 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 hayır hayır sıcak sıcak orası soğuk orası soğuk burası sıcak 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 üstünden geçtin az önce geri zekalı.
Yat yok ya, ne yat? Ne yap? Oo ne güzel konuşuyorsun, yenildim.
Bu ne abi ama kumun üstünde kumun altında ki.
Bana ne? Bana ne? Kendi soktu kumun altına, gözüküyor.
Nasıl kendi soktu ya?
Sus ya, bana ne?
Böyle bir şey olmaz ha sen.
<laughs> Sanma.
Sıcak, hayır soğuk şu an orası. Ha sıcak azıcık gel gel. Bana gel azıcık. Yanındayım ya. Abi kumun altında ya. Kumun altında böyle bir şey olmaz abi ya.
Bir bir sıfır Melih ve ben öndeyiz.
Lan kumun altında, kumun altında ya.
Bana ne? Biz üstüne koyduk.
Adam elinin üstünden geçiriyor yüz kere ya.
Ağlama ağlama. Benim takımdan ben yarışıyorum. Melih söyleyecek. Emir saklayın.
Sakladık. Hadi başla.
Bir.
Ha tamam abi.
Melih söylemeyeceğim bir şey.
Bir tarafa doğru yönelmen lazım. Nereye koy? Sıcak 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 sıcak. Soğuk soğuk soğuk.
Tam sıcak duracaksın. Adım dur dese ben sana soracağım.
Sıcak sıcak sıcaklaştı.
Direkt buraya dön dümdüz git.
Sıcaklaştı sıcak sıcak.
Sıcak diye bağırıyor. Anlamadın mı?
Sıcak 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 sıcak.
Dümdüz ben tam onun hizasına geldim bana sıcak diye bağır.
Sıcak.
Döneceğim sonra.
Soğuk sıcak soğuk soğuk sıcak.
Eğer buradaysa buraya dönersen soğuk de, buraya dönersen tamam sıcak de.
Sıcak sıcak. Soğuk soğuk soğuk.
Sıcak sıcak de bir daha sıcak de tam üstünde oldum anlayacağım, anladın mı?
Sıcak. Sıcak. Heh.
Aha.
Helal be. İşte bu. Hadi.
Neredesin?
Buradayım burada.
Emir yarışacak. Çok iyi sürede buldum. Emir geçemezse yeniyoruz bu oyunu.
Hadi lan.
üç, iki, bir, başla.
Git.
Git yok.
Sıcak. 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 Sıcak, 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 soğuk, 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 sıcak, sıcak, sıcak.
Aa!
Aaaa!
Survivor! Survivor! Şu an skor bir bir. Üçüncü turu oynayacağız. Her takım bir oyuncu seçecek. Bu eli kazanan bu oyunu kazanmış oluyor. Hadi oyuna geçelim.
Bir başla.
Sıcak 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 sıcak. Hadi. Sıcak sıcak sıcak.
Nerede oğlum?
Üstünü kapatın üstünü.
Nerede? Şu an nerede? Doğru.
Sıcak sıcak. Sıcak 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 sıcak.
Ne?
Sıcak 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 sıcak.
Kapadık mı üstünü?
Çıktın çıktın. Çıkan yeri arıyorsun şu an. Çıkan yere. He?
Lan oğlum nerede?
Gömdün üstüne, içinden geçtim be.
Vallahi mı?
Şu an yön olarak. Şu an iyice bitti, iyice kapattık ya. He?
Lan hani hani?
Oğlum kapatmadı aslında orada.
Allah aşkına beni tribe koydun ya. Bu mu?
Sıcak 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 sıcak. Soğuk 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 sıcak sıcak sıcak.
Ya siktir git, taş mı bulduruyorsun ya?
Sıcak.
Aa, kazandık arkadaşlar. Bitti yani. Evet.
Nereden biliyorsun oğlum?
Güzel. yüz saniye oldu lan.
üç, iki, bir. Hile yapmayın.
Git. Ay. Soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. Sıcak. Sıcak, sıcak. Git. Ay. Sıcak.
Ediz.
Sıcak, sıcak, sıcak. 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 Soğuk. Sıcak. Sıcak, sıcak. Soğuk, sıcak, sıcak.
Sus, gel lan buraya Ahsen.
Soğuk. Burası. Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Emir sıcak. Buldu.
Yendi gibiler ama bakacağım yine de saniyeye.
Olmaz, yendik ya. Yendik lan, yendik.
Kapat, bakacağız.
Ne tartışılır?
Arkadaşlar ilk oyunu Emir ve Ahsen kazandı. Melih ile biz kaybettik. Sağlık olsun. İkinci oyuna geçiyoruz. Şimdiki oyunumuz ileriye top koyduk. Topun sağına ve soluna havlu koyduk. Buradan çıkış yapacağız. Şöyle bir şey var bu oyunda. Ben çıkışı yapıp havluyu alıp topa dokunup havluyu geri getirdiğim anda millet havluyu eline alıp çıkacak. Hız yarışı bu. Hadi oyuna geçelim. Bunu ben geriden çıktım. Geriden çıktım ya.
Yine biz kazandık.
bir sıfır ikinci tur.
Yine biz kazandık. Ezik Enes var ve takımı kaybettik.
Hep düşüyoruz hep.
Evet arkadaşlar, yenildiği hırsını bu şekilde atıyor. Ne yapıyorsun? Hadi gel başlayalım. Bunu da biz kazandık, kabul etmiyor. Kayıtlara bakacağız.
Bu oyunu da kaybettik. Kayıp düşmeler çok oldu.
iki bir değil lan, üç sıfır.
iki bir. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzda hedef vurma. Topla karşıdaki kasayı vuracağız. Her takım beş atış yapacak. İyi oyuncusunu seçecek. İyi oyuncu üç atış yapabilir. İstiyorsa iyi oyuncu beş atış yapabilir. Hiç fark etmez. O, o takım içindeki olaylar bizi ilgilendirmiyor. beş vuruştan en fazla yapan kazanıyor. Vuramaz. yüzde sıfır oyna. İnşallah vuramaz. ikide sıfır. Emir, Emir geldi. Emir ve gol. üçte bir yaptılar karşı takım. dörtte bir devam et. Emir vurabilecek mi? dörtte bir, beşte bir mi olacak diyoruz? beşte bir. Yes. İki tane vurunca kazanıyoruz. Büyük ihtimalle vuramayız bunu.
Atamayacak arkadaşlar, evet. Oo, oyuncumuz Enes mükemmel bir atlayış. Melih gerildi, kaleyi gördü. <laughs> Melih, Melih!
Evet, bir bakış attı.
Yes! İkide bir, bir tane aldım mı?
Üçte bir.
Üçte bir. Bir tane vurmayacak.
Evet, oyuncumuz Melih topun başında az önce mükemmel bir atlayış yapmıştı. <laughs> Evet, Melih, Melih gerildi. Melih vurdu.
Yapma.
Kaçırdı.
Son atış.
İkilere geçin.
Atamazsalar tekli vuruşlara geçilecek. Bakalım ee, ne gibi sonuç doğuracak tekli vuruşlar.
He, biz dörde bir.
Enes topun başında, eğer vurursa Enes var ve takımı kazanıyor. Vuramazsa eşitlik devam ediyor. Şimdi Enes geldi. Enes bu vuruş kaçıyor. Böyle.
Beşte bir yaptı iki takım da. Şimdi teklilere geçtik.
Benim takımdan Asen var.
Hadi.
Topu süzdü iyice. Şimdi Asen. Gerildi Asen. Vur bunu bitir işi.
Vurma, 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 vurma.
Vur bunu bitir işi. Vurdu be! Mükemmel vurdu.
Melih güveniyorsun.
Asen bravo be.
Ver topu, ver.
<laughs> Evet, Melih atamazsa Enes var ve takımı kaybediyor. Haydi Melih. Atama bunu, bitsin iş.
Şimdi Melih topun başında. Melih topu kaleye süzdü. Melih vursa berabere Melih. Melih vurdu vurdu. Allah'ım.
Emir şunu atar, Enes abi atamaz ya.
Şimdi Emir. Emir vurdu dışarıdan.
Son atış. Enes var gerildi.
Vurdu.
Helal be.
Kazandı. İşte bu. Evet. İlk defa oyun kazandılar. Tebrik ediyorum.
Yes!
İlk defa oyun kazandılar.
<laughs> Arkadaşlar iki bir bu videonun da sonuna geldik.
Benim kanalımı şuradan bulabilirsiniz. <laughs>
Bu videoyu siz de beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı beğenmeyi.
Bir oyun kazandılar.
iki bir yenildik. Sağlık olsun. Bir dahaki önümüzdeki maçlara bakacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Bay bay.